sağ olun. Galatasaray Üniversitesi ödül törenindeyiz. Evet. En iyi erkek oyuncu tiyatrodaki evet. en iyi erkek oyuncu ödülünü evet. alacaksınız. Neler söyleyeceksiniz? Valla ee, epey de tiyatro ödülü almıyordum. Bir <laughs> kere <laughs> o yüzden ekstra heyecanlı <laughs> çünkü <gülüyor> yani <gülüyor> benim en çıkış yerim tiyatro. O yüzden ekstra bir mutluluğum var. Bir de Galatasaray Üniversitesi'ne alıyor olmak ki yani bu galiba üniversiteler arasındaki en prestijli ödüllerden de bir tanesi. O da ekstra bir heyecan ve böyle gurur kaynağı. 2024 yılıyla başladı. Aslında geçen sene de birçok ödül aldınız, bugün evet. bu sene de ödüller devam ediyor. Devam ediyor. Evet, müthiş bir Prime dönemi diyebiliriz. diyebilirim. <laughs> yani Bununla sağ olun, da. sağ olun. Ee, şey, yani geçen seneki zaten yaptığımız artık oyunlardan e, ötürü alıyoruz e, bu sene yani ödülü. E, bakalım da devam ediyoruz. Şu an artık üçüncü tiyatro oyunu var. Bu sezon çıkacak şimdi, yenisi Nisan ayında. E, bana güzel gidiyor işte. Diyecek bir şey yok. şey merak ediyorum. Buradan ödül aldığınızı paylaştığınızda Özge Özpirikçi'nin yorumu ne olacak acaba? O <laughs> hiçbir şey. O ne yapacağı hiç belli olmaz. <laughs> Yine bir telefon çalar. Aşkım ben böyle dedim. Kusura bakma ama. <laughs> evet diziyi hayırlı olsun diyelim aslında 8. bölüm ama onunla ilgili neler söyleyeceksiniz Ezgi Mola'yla birlikte. Allah şimdi Ezgi değiliz. Ben de e, diziye biraz nasıl diyeyim. E, geç rahli olduğunu diyeceğim ama şöyle söyleyeyim. Yani kayıptım. E, yeni bulundum. Son üç haftalar falan aşırı yoğun bir şekilde çalışıyoruz ama set çok keyifli, Çekimler çok güzel gidiyor. Bence şeyde bir hikaye yani epeydir böyle polisiyen şey hikaye ve burada sizlerce terpili bir ölümsü var. O yüzden hani. ...televizyonda olmaktan mutlu oldum işlerden bir tanesi oldu. Harika, heyecanlı. Efendim tiyatroyu da soralım. Herkes evet, bir söz sonra. söylemiştiniz, herkes tiyatro yapmamalı demiştiniz. Harika bak evet. Evet. <laughs> <laughs> o günden sonra tepkiler ne oldu onu da soralım aslında oyuncu <laughs> <O gün gülüyor> arkadaşlarından bir tepkide geldi mi? Ya yok canım kimseler gelmedi yani sonuçta herkes yapmamalı. Ee, onu O yüzden söylüyorum kendine güvenen yapmalı yani kendini hazır hisseden yapmalı bunu çünkü sahnedesin ve her şey canlı ve doğal olarak hemen gidiyoruz. Ve doğal olarak aslında başka bir disiplin gerektiriyor. Hı. o disiplin hazır olan insanlar için yazdım. Peki o zaman efendim çok teşekkür ederim.